Evet, kısa bir aranın ardından bu kez sektör analizle karşınızdayız. Essenora Yönetim Kurulu üyesi Sayın Necmettin Akkaya canlı yayın konuğumuz. Kendisiyle inşaat sektöründeki son gelişmeleri konuşacağız. Ev almayı düşünenler için fırsatları konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi fırsatlardan bahsedeceğiz, seçeneklerden bahsedeceğiz ama öncelikli olarak kentsel dönüşüm hayati önem taşıyor malum.
Muhakkak.
Dolayısıyla kentsel dönüşüme biraz değinmenizi istiyorum. Neler söylersiniz?
Tabii ki. Bu kentsel dönüşüm Türkiye'de, özellikle de İstanbul'da artık vazgeçilmez bir dönüşüm unsuru haline gelmiş bulunmakta. Tabii kentsel dönüşümün asıl amacı kentsel gelişimin toplumsal, ekonomik, mekansal olarak yeniden ele alınması, daha sağlıklı, daha yaşanılabilir alanlar oluşturulması, hatta daha güvenli alanlar oluşturulması hedeflenen bu kentsel dönüşümde. Malum 99'da çok ciddi bir deprem yaşadık. Deprem faktörünü de burada altını çizmek gerekiyor.
Maalesef evet.
Depreme dayanıklı konutlar üretmek ve depremin zararlarını minimize etmek hedeflenen bu. Dolayısıyla İstanbul'da kentsel dönüşüm bu ölçülerde, bu parametrelerde yapılacağı için kaçınılmaz gözüküyor.
Hız kazanmış durumda İstanbul'da. Sizin de dediğiniz çok doğru. Kesinlikle katılıyorum ve olması gereken şekli de bu. Bu da çok doğru. Gazi Osman Paşa'ya bakacak olursak son dönemde İstanbul'da özellikle bir parlayan yıldız adeta.
Evet.
İnşaat firmalarının özellikle tercih ettiği bir bölge. Sizin de tercih ettiğiniz bir bölge. Neden hani bu bölge tercih ediliyor? Biraz da bu konuya girelim.
Evet. Biz tabii burada üçlü bir konsorsiyumun hedeflediği ve bir araya gelerek oluşturduğu bir proje bizim projemiz. Kaldı ki Gazi Osman Paşa İstanbul canlı bir mekanizma gibi tabii çok hızlı büyüyen bir metropol. Ve Gazi Osman Paşa şu an çok ciddi büyümesinden sebep İstanbul'un ortasında, tam merkezinde diyebileceğimiz bir konumda şu an. Ve Gazi Osman Paşa'da belki çok uzun zamandır çok ciddi bir dönüşüm yaşanmamasından dolayı da şu an çok cazip bir merkez olma niteliğinde. Ve yüz ölçümünün yaklaşık 1/3'ü, ki bu yaklaşık bir 4 milyon metrekareye tekabül ediyor. Çok ciddi bir alan. Şu an kentsel dönüşüme açılmış durumda. Burada Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımız Sayın Hasan Tahsin Usta'ya da ben teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bunu çok önemsiyor ve dünyanın en büyük kentsel dönüşüme hizmet eden proje yapmaya çalışan Norman Foster denen bir grup var. Bunlarla ilgili Gazi Osman Paşa'nın en geniş kapsamlı master planı çalışmaları yürütülüyor. Ve başkan da zaten kentsel dönüşüm uzmanı, konuya da vakıf, yüksek mimar aynı zamanda. Bu manada çok ciddi ele alıyor Gazi Osman Paşa'yı. Ve bu da Gazi Osman Paşa'yı yükselen yıldız konumuna ister istemez getiriyor.
Getiriyor. Şimdi gelelim sizin yatırımlarınıza. Siz de bu bölgeyi tercih edenlerdensiniz.
Evet.
Dolayısıyla biraz yatırımlarınızdan açarak bahseder misiniz?
Peki. Biz aslında Gazi Osman Paşalıyız. Biz 3 gruptan oluşan bir konsorsiyumuz. Birçok arkadaşımız Gazi Osman Paşa'da zaten ikamet etmekte. Faaliyetlerinde merkez olarak orada yürütmekteler. Bölgeyi de tanıyan insanlardık.
Böyle bir imkan olduğunu gördük ve zaten biz ilgileniyor idik de şu an mevcut çalışma yaptığımız yerde. Sonra bu arkadaşlara bir araya gelip çok daha nitelikli, çok daha güzel, çok daha yaşanılabilir alanlar oluşturabiliriz niyetiyle bir araya geldik ve projede gerçekten çok nitelikli bir hale geldi. Şu an biz Gazi Osman Paşa'da bu manada ruhsatı alınmış ve faaliyet gösteren, imalatı yapılan ilk kentsel dönüşüm projesiyiz.
Bu arada biz konuşurken tabii görüntüleri de arkadaşlarım bir yandan veriyorlar. Almayın lütfen, ekranda devam etsin görüntüler. Bahçeli yaşam alanı sunabilen bir projeden galiba söz ediyoruz ki çok önemli.
Evet, evet.
Çünkü artık her yerde bakıyorsunuz bir beton yığını oluşmaya başladı maalesef.
Maalesef, maalesef.
Dolayısıyla bahçeli bir proje görünce direkt dikkat çekiyor. Biraz bu özelliğinden de bahseder misiniz?
Tabii ki, tabii ki bu da önemli tabii. Yani yeni dönüşümlerde ruhu kaybetmemek lazım.
Evet, evet.
İnsanların beşeri ilişkilerini daha artırabilme ölçüsünde ne kadar başarabilirsek bunu o kadar nitelikli bir proje yapmış oluruz. Biz bunu düşündük. Bizim çok büyük bir avantajımız da şu aslında, orada 60 dönümlük çok büyük bir şehir parkı var. Sit alanı diyebileceğimiz şehir parkı ve onun hemen yanı başında üst tarafında 20 dönümü aşkın bir alanda yükseliyor bizim projemiz. Zaten doğal bir yeşil dokunun, bir mini ormanın, şehir parkının hemen yanı başında. Kendi içerisinde de zaten bizim aktif %30 yeşil oranımız var ve teras evlerdeki kullanım alanlarıyla, ki bunlar da pasif diyebileceğimiz %20, totalde %50'lik bir yeşil alan imkanı sunuyoruz. Ortak kullanım alanı diyebileceğimiz.
Aa, çok güzel.
Ve zaten projemizi diğer projelerden ayıran belki teras evler oldukça özel. Teras evlerde tabii özel teras bahçeler, kişinin kendine kendi imkanıyla kullanabileceği tasarrufu tamamen kendisine ait teras bahçeli villalarımız var. Bunlarda tabii çok nitelikli projeler tasarlandı. Hizmetçi odalarına kadar, dışarıdan bağımsız girilebilen odalara kadar içeride entegre yapılmış çok gerçekten çok yumuşak geçişlerle, mimari projelerle desteklenmiş çok nitelikli projeler. Tabii kentsel dönüşüm diyoruz. Biz aslında biraz karma projeyiz. Bizde tabii yaklaşık %25 oranında projenin tamamıyla ilgili bir hak sahipleri var. Geri kalan kısmında tabii bizim kendi konsorsiyumumuzun girişimleriyle yapılan karma bir proje.
Hı hı.
Biraz da bu yönüyle ve özellikle teras evlerle farklılık arz eden bir proje. Teras evlerin oradaki doğanın yapısına uygun olarak, kademeli olarak işte Bodrum'daki o meşhur evler modunda yeşillik ağırlıklı bir şey tasarlandı ve onun biraz da projeden bahsedecek olursak üstünde 6 tane bloktan oluşan büyük bir proje. Yaklaşık 758 adet yaşam alanı olan, bağımsız alanı olan, ticari alanları olan, artık o fitness'lar, işte saunadır, onlar zaten artık fix hale geldi. Tabii kreşler, tabii artık fix hale geldi.
Evet, evet. Büyük projelerde yer alıyor. Evet.
Gerçekten bu konsepte çok özel, nitelikli bir proje olduğunu düşünüyoruz.
Evet, yeşil alan özelliğiyle gerçekten büyük bir farklılık yarattığını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü projeleri baktığımız zaman, bizler de baktığımız, incelediğimiz zaman yeşil alanı bulabilmek çok da mümkün olmuyor. Buradan da çağrı yapalım.
Maalesef.
Lütfen yeşil alanlara birazcık daha önem verelim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu anlamda tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Peki 2014'ün son günlerine geldik neredeyse.
Evet.
2014'ü bitiriyoruz. 2014 sektör açısından nasıl geçti? Sizler için nasıl geçti? Kısa da bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Peki. Tabii inşaat sektörü çok bizim ekonomimizin artısında oldukça en önemli lokomotiflerinden biri. Çarpanı çok yüksek bir sektör. Yaklaşık olarak 250 tane farklı sektörlere domino etkisi yapabilecek çok önemli bir sektör inşaat sektörü. Dolayısıyla da sağlıklı bir şekilde büyümesi, gelişmesi, sürdürülebilir yatırımlarla çok çok önem arz eden bir sektör. Ve bu da aslında Türkiye'de bu bahsettiğiniz ilk 3 çeyrek içerisinde ciddi talep artışıyla karşılaşılan bir sektör oldu bu dönem içerisinde. Özellikle zaten yeni açıklanan verilere baktığımız vakit yurt dışından çok ciddi bir talep olduğunu görüyoruz. Çok ciddi bir artış var yurt dışında ve İstanbul'da sanıyorum %150'leri bulan ciddi bir artış söz konusu. Bu dışarıdaki insanların, yurt dışındaki insanların Türkiye'ye duyduğu, belki bu sektöre özellikle duyduğu güvenle alakalı bir şey. Umarım bunu çok ciddi avantaja zaten gelmiş durumda. Bunu devam ettirebiliriz, sürdürülebilir hale getirebiliriz. Ve bu güzel avantajı da devamlı bir şekilde ve Türkiye'mize de bir döviz getirisi olarak sağlamış oluruz diye umuyorum. Yurt içinde de yine bir talep var. Bölge olarak da bizim Maslak, Levent Maslak hattından belki biz oradaki fiyatların biraz daha yüksek olmasından dolayı ki bizim bölgemiz zaten Gazi Osman Paşa bölgesi oldukça yakın. Yani 5-6 dakikalık bir mesafede aslında oldukça yakın bir bölge. Buraya bir yöneliş olduğunu dikkate değer bulduk. Çünkü bizim fiyatlarımız da gerçekten çok güzel. Biz 3500 lira lansman fiyatıyla başlamıştık projemize ve düşünün bu teras evlerle olsun, yeşil alan artı farklı marjinal nitelikleriyle fiyatı oldukça makul. Civardaki projelere baktığımız zaman da gerçekten fiyat avantajı bizim çok çok onlardan daha makul gözüküyor. Dolayısıyla bu da biraz müşteriyi bizim taraflara, belki Gazi Osman Paşa bölgesine yönlenmesini sağlıyor. Şu an gelinen fiyat ortalaması yaklaşık 3800-4800 aralığında teras evlerde yine 5000-5200'lerden başlayan metrekare fiyatlarıyla satışa sunduğumuzu belirtmek istiyorum buradan da.
Peki proje sonlandığında, teslim edildiğinde gelen talep üzerine 2015 yılında yeni projeleriniz var mı? Değerlendirdiğiniz, kendi aranızda hayata geçirmeyi düşündüğünüz projeleriniz var mı?
Evet. Tabii ki neden olmasın? Bununla ilgili tabii ilgilendiğimiz, çalışmayı düşündüğümüz farklı projeler de var. Öncelikle yine Gazi Osman Paşa bölgesinde var. Ama tabii şu an bütün yoğunluğumuzda, bütün enerjimizle mevcut projemizi nihayete erdirmek için fokuslanmış durumdayız. Ama dediğimiz gibi şu anda yine hedefimizde bu var. Çünkü 2016'nın Haziran'ında biz projeyi inşallah teslim etmeyi hedefliyoruz.
Şimdi yayın öncesinde size sordum. Çok çeşitli seçenekler sunuluyor.
Evet.
Yani bu sadece benim merak ettiğim değil, birçok izleyicimizin de merak ettiği bir soru olduğu için yöneltiyorum. Çok fazla seçenekler sunuluyor. Ödeme planları çok seçeneklendiriliyor.
Evet.
Dolayısıyla ister istemez insanların kafası karışıyor. Bu anlamda peki yardımcı olur musunuz? Nasıl bir plan kişiyi zora sokmaz ya da nelere dikkat edilmeli konut alırken?
Evet, estağfurullah. Tabii burada bence şu olmalı. Kişi gücünü aşan ölçüde çok uzun vadeli borçlanmaktan bence kaçınmalı. Aslında bizim Türkiye'nin maalesef genel sorunlarından biri de bu. Yani hayatımızı artık biraz böyle borç öder hale getirip biraz zorlaştırıyoruz. Ama tabii burada şu da gözden kaçmaması gereken bir durum. Şu an konut faizleri Türkiye'de gerçekten çok cazip. Şu mevcut itibariyle oldukça makul fiyatlar ve firmalar çok farklı alternatifler sunabiliyor. Yani tüketicilerimiz, yatırımcılar bunu sağlıklı bir şekilde incelerse fiyat analiziyle, vade farkı analiziyle, ödemelerle bunları zaten kendileri de bulabilir ama o kadar çok örnekleme var ki hani hepsini tabii tek tek alıp izah etmek oldukça mümkün, çok mümkün olmayacak.
Evet. Evet.
Ama faiz oranları gerçekten çok makul çünkü Fed'in açıklamış olduğu faizle alakalı 2015'in ortalarına kadar tabii bu bir beklenti artırmama durumu var ama 2015'inden sonra belki artırma sinyali alındı diyebiliriz. Böyle olduğu zaman da tabii düşük faizli likidi de zenginliği ortadan kalkacağı için bu da gelişmekte olan bizim gibi ülkelerde faizle ilgili biraz yukarı doğru ivme kazanabilir beklentisini beraberinde getiriyor.
Hı hı. Doğru.
Bu da tabii oranların biraz daha yukarı çıkabilme ihtimali var. Hal böyle olmaz ise zaten problem yok.
Hı hı.
Şu an
Ama öyle de bir durum söz konusu.
yani tabii göz ardı etmemek lazım belki ama şu an için fiyatlar oldukça makul.
Ve şimdi tabii hani konut önceden kişinin başımı sokacak bir evim olsun talebini karşılayan o gözle baktığı bir şeydi.
Muhakkak.
Fakat zaman içinde işte dövizdeki hareketlilik yatırımcıyı biraz dolardan, eurodan uzaklaştırdı, altından uzaklaştırdı.
Evet.
Dolayısıyla yatırımcı gayrimenkule yöneldi. Biraz da bu konuda bilgiler almak istiyorum sizden. Gayrimenkul evet iyi bir yatırım aracı olarak görülüyor ama gerçekten de sizce de böyle midir? Uzun vadeli bir yatırım aracı olarak mı bakmak lazım? Ne söylersiniz?
Evet. Şimdi tabii bizim halkımızın genel kodlarında olan bir şey var. Altını çok severler.
Hı hı.
Şu an sıralamaya koyduğumuz zaman altın yatırımda en fazla payı alan bir meta diyelim. Ama altın son dönemlerde çok fazla kazandırmadı. Çünkü zaten fiyatlama çok çok öteden öncesinden ciddi bir yükseliş gösterdiği için çok seyrinde kaldı. Hatta düşüş bile gösterdi.
Evet.
Ve ondan sonra gelen gayrimenkul daha geniş bir yelpaze açacak olursak gayrimenkul sektörü çok ciddi bu manada yatırıma yönlendirdi insanları. Ve konut satışları da genelde hep kazandırdı.
Neden kazandırdı? Yani lokasyon çok önemli, nitelikli projeler çok önemli, tüketiciler, yatırımcılar bunları artık çok güzel gözlemleyebiliyorlar. İsabetli yerlerden isabetli ürünlere girdikleri vakit kazandıkları da zaten makul ortada. Biz de projemizde bittiği vakit en az %50'nin üstünde, en az %50 prim yapacağını hesap ettik. Bunu umuyoruz. Böyle olacağını da düşünüyoruz. Örnekleri de çok bu manada tabii.
Tam bitiş tarihinde öğrenebilir miyiz sizden?
2016 Haziran'ında inşallah teslim etmeyi hedefliyoruz.
Aa, çok güzel. Çok da aslında çok böyle bir büyük bir proje için çok da uzun vadeli bir tarihten söz etmiyoruz, değil mi? Gerçekten.
Biraz evet, biraz öyle ama tabii şu an zaten imalat aşamasındayız biz. Şu an bloklarımız yükseliyor, devam ediyor ama tabii öncesinde, gerçi vaktimiz ne kadar müsait bilemiyorum ama öncesinde <laughs> bunların hazırlanması, işte hak sahipleri, organizasyonlar falan gerçekten çok uğraştığımız, bizden çok vakit alan bir süreç yaşadık ama şu an hamdolsun imalata başlamış durumdayız.
Hı hı.
Bir problem inşallah görmüyoruz.
Evet, başlayana kadar hani başlamak bitirmenin yarısıdır diye bir söz vardır ya.
Muhakkak.
Dolayısıyla da 2016'da Haziran ayında projeler teslim edilmiş olacak.
Hedefliyoruz.
Böyle bir hedef var inşallah diyelim bizler de.
İnşallah, inşallah.
Evet, çok teşekkür ediyorum ben.
Estağfurullah. Ben çok teşekkür ediyorum.
Katıldığınız sektöre ilişkin önemli bilgileri ve kendi yatırımlarınızla ilgili önemli bilgileri bizlerle paylaştınız. Ağzınıza ayağınıza sağlık.
Estağfurullah. Ben çok teşekkür ediyorum bu imkanı verdiğiniz için. Çok sağ olun.
Evet, Essenora Yönetim Kurulu üyesi Sayın Necmettin Akkaya stüdyo konuğumuzdu. Kendisiyle inşaat sektörünü konuştuk. İnşaat sektöründe yaşananları konuştuk ve kendilerinin yatırımlarıyla ilgili bilgiler aldık.